Arkadaşlar şimdi e, yarıda kaldı yine videomuz diyorum. Hadi. sekiz, sekiz. Şimdi tane sekiz T L olan şapkadan dört tane aldım. Yani kalem aldım. dört tane aldım. Satıcıya kırk T L verdim. Kaç T L para üstü alırım? Hadi bunu hesaplayalım. Arkadaşlar bakın. sekiz çarpı dört dedik otuz iki. kırk, otuz iki, kırktan otuz iki çıkartırsak geriye sekiz kalıyor. Arkadaşlar. Yani bu sekiz. Bakın gördüğünüz gibi sekiz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sorumuza geçtik. Bir çiftlikte bir tane kadın, bizim bir çiftliğimiz var. Dört tane inek, sekiz tane tavuğumuz var. Hadi çok kolay bu. Hadi başarırız. Kendimize güvenirsek başarırız. Bizim beyin bomba. Hadi. Neyse abartı yapmayalım. Şimdi dört, dört tane dört toplayacağız. Değil mi? Yani dört tane dört toplayacağız. Bunu hesaplayacağız. dört tane dört. dört dört. Evet. Ve bir tane daha. dört ile dört eşittir ve eşittir. Şimdi arkadaşlar ben bunları ezbere bildiğim için on altı ettiğini biliyorum. on altı. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğun kaç ayağı var? Bizim gibi iki ayağı var. Yani bu kadar. Şöyle küçük küçük adımlarla yürüyorlar. Neyse. sekiz tane iki. Oo, çok fazla. iki iki eşittir. iki iki eşittir. Bakın. Bak, bakın diyecektim. iki iki dört.
dört ile dört iki iki de dört ediyorsa geriye kaç kalıyor arkadaşlar? Bari bunu da siz bilin. <laughs> Şaka şaka. dört ile dört sekiz eder. Şimdi iki tane dört tane iki harcadık. Geriye kaç tane yapmamız lazım? iki iki. Tabii ki yine dört tane harcayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi galiba video birazcık kesilecek. Arkadaşlar çok az zamanımız var galiba. iki iki yine dört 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 sekiz ya sekiz, bu da sekiz edecek. Biz yine de yazalım. dört sekiz. Evet arkadaşlar, sekiz ile sekizi toplarsak burada sekiz, burada da sekiz, on altı, burada sekiz, burada da sekiz, yirmi etti. yirmi, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Arkadaşlar, Dıdılıt, biz kazandık. Uuu, parti çok eğlenceliydi ama. Arkadaşlar bu birinci bölümde ikinci bölümü yapacağız. Benim birazcık şey yapmam gerekiyor, dinlenmem gerekiyor. Görüşürüz. Ee, bunları sakın unutmayın ve abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Beni mutlu edin. Görüşürüz.